Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Migros Market'e uğramıştım. Şöyle indirimli çiçekleri görünce hemen videosunu çekmek istedim sizlerle paylaşmak için. Arkadaşlar, kasımpatları görüyor musunuz? Yani 60 TL'den 45 TL'ye indirim yapmışlar. Çok çok da güzel, çok da sağlıklı, mükemmel renkleri var. Çok çok canlı bu şeyler, kasımpatılar. Şunların güzelliklerine bakar mısınız? Süper. Şu taraftakiler daha önceki haftalardan galiba 39-40 TL onlar. Çiçekleri birazcık solmuş. Şöyle salon bitkilerine bakar mısınız? 200 TL'den 150 TL arkadaşlar. 50 TL birden indirime girmiş. Gayet güzeller. Şöyle diyen büfyalar 600 TL'den 450 TL'ye indirmişler. Ve bunlar şöyle küçük bir şey değil, kocamanlar yani. Devasa bir boyut yani, baya baya büyükler. Almak istiyorsanız mutlaka bir Migros'a uğrayın arkadaşlar. Şöyle şurada da kauçuklar var. 170 TL'den 128 TL indirim yapmışlar. Çok çok güzeller. Şöyle hemen şöyle karşıdan da göstereyim renkleri ve salon bitkilerin boyutlarını. Şu şekilde arkadaşlar. Renk cümbüşü. Maşallah. Şöyle şurada telgraf çiçekleri var. Pijamalı, damat pijaması olan var. Düz yeşil olan var. Şu şekilde şöyle şurada da kalanşolar olmazsa olmaz. Güzelim kalanşolar var arkadaşlar. Şunların güzelliklerine bakar mısınız? Renkler muhteşem. Şu pembenin güzelliğine. Kırmızısı sarısı alınmalı derler ya. Muhteşem. Şu pembelere bakar mısınız? Biri açık pembe, biri koyu pembe, kırmızı. Rengarenk. Tam da kış mevsimi, soğuk ayların mevsimi kalanşolar. Tabii ki dona da gelmiyor tabii ki. Dondan da korumamız gerekiyor. Şöyle yavaş yavaş gezeyim. Az ileride de şeyler var. Yerli kalanşolar. Bakın arkadaşlar. Bunlar da yerli kalanşoymuş. Bunlar da 30 TL. Bunlar da güzel. Gayet güzel yani. Ama yaprakları biraz sanki şöyle şey, diğerleri kadar canlı değil. Ne yalan söyleyeyim şimdi. Şöyle göstereyim sizlerle. Sizlerle paylaşmak istedim bu güzellikleri.
Ay şu ileride Atatürk çiçekleri de var. Onların yanına da gideyim. Evet, bakın arkadaşlar, Atatürk çiçekleri de getirmişler. Kıpkırmızı yanıyor. Şöyle fiyatlarını da göstereyim. Mükemmel. Şimdi arkadaşlar ben eve gideceğim. Çiçeğimi dikeceğiz. Evet arkadaşlar, balkonuma geldik. Bakın ne aldım. Telgraf çiçeği aldım. Bunu bir taneydi orada arkadaşlar. Arkada böyle videoyu kapattıktan sonra gördüm ben bunu. Benim bundan yoktu. Hani o damat pijaması olandan var arkadaşlar. Bu pembe ve böyle daha etli. Yaprakları biraz daha dolgun bunların. Bundan yoktu. Görünce de almak istedim. Orada da böyle tek bir taneydi. Onu alıverdim. Ve şimdi hemen bunu dikmek istiyorum sizlerle birlikte. Evet, saksısı çok küçük çünkü. Böyle dikerken de şöyle birazcık bir şeyler paylaşalım bu çiçek hakkında. Arkadaşlar bunu diğer telgraf çiçekleri gibi diktikten sonra hemen sulamıyoruz. Bunu biraz daha böyle sukulentler gibi davranacağız. Böyle kuru toprağa dikeceğiz. Özellikle dalından koparıp dikiyorsak, hani dal bu şey çelik olarak dikeceksek kuru toprağa dikeceğiz ve bir 10-15 gün sonra sulamasını yapacağız. Köklendikten sonra arkadaşlar. Çeliği direkt dikip suladığımız zaman çürüyor. Şöyle konumunu da böyle sabah güneşi gören ya da akşam güneşi gören yerlere koyarsanız gayet güzel olur. Direkt üzerine güneş gelmesin arkadaşlar. Direkt güneş geldiğinde yaprakları yanar. Şöyle ben toprağımı hazırladım. Böyle içerisinde bahçe toprağı da var bunun. Ondan sonra torf da var. Birazcık bonza taşı falan koydum. Yani sukulent toprağına yakın bir toprak yaptım arkadaşlar. Böyle dikimini gerçekleştireceğim. Şu boylarını da biraz kesmek istiyorum bunu. Çok çok uzamasın. Birazcık şey ene gitsin. Şöyle alt yapraklarını temizliyorum. Dikimini yapıyorum arkadaşlar. Bunu diktikten sonra hemen sulamayacağım ben.
Şöyle kuru yapraklarını temizliyoruz. Sonra dikip birazcık toprağa adapte olması için sulamıyoruz. Daha sonra suyunu vereceğiz arkadaşlar. Özellikle şimdi ben şu uzun dalı birazdan keseceğim. Hem de çoğaltmasını da göstermiş olacağım o arada. Hani bunlar kökü var ama diğer kestiğimin kökü olmayacak. Siz de hani böyle arkadaşınıza falan varsa bir dal alırsanız bu şekilde dikin. Diktikten sonra sulamayın arkadaşlar. Makasım nerede? Evet. Bakın arkadaşlar, şu yaprağın üzerinden keseceğim. Çünkü o yaprağın arasından filiz gelecek. Şöyle şuradan kesiyorum. Alt yapraklarını şöyle alayım. Dikimini oraya gerçekleştireceğim ve suyunu vermeyeceğim arkadaşlar. Bu toprağa kök salıncaya kadar. Köklendikten sonra toprağı böyle kurudukça sulamasını yapın ve bu soğuklara, dona karşı dayanıklı değil arkadaşlar. Ben bunu içeride bakacağım. Çünkü havalar serinledi. Akşamlar artık serin oluyor. Bunu içeride camın önünde konumlandıracağım. Orada bakacağım. Çünkü soğuklara dayanıklı bir çiçek değil. Şöyle güzel bir telgraf çiçeğimiz oldu arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Arkadaşlar, ilk defa bu videomda denk geldiyseniz kanalıma abone olarak izlerseniz çok çok mutlu olurum. Zil butonunu da aktif haline getirdiğinizde bir dahaki videolarımdan daha çabuk haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Gayet güzel telgraf çiçeğim oldu. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çiçekli kalın, hoşça kalın.